Tesbihlerin sayıyla ilişkilendirilmesi, işte şu gün şu kadar, şu sayıda şunu dersen şöyle olur, bunu dersen böyle olur diye. Şu kadarını söyleyeyim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerde, işte Enfal suresinde, Ahzab suresinde, Cuma suresinde Allah'ı çokça zikredin diye ayetler var. Allah'ı çokça zikretmek Rabbimizin emridir. Ve sebbihuhu bükreten ve asila. Sabah akşam gündüz gece Allah'ı tesbih edin. Geceleri uzun vakitler boyunca Allah'ı tesbih edin ayeti var mesela İnsan suresinde vesaire. Dolayısıyla Rabbimizin bu genel evrensel buyruğu ortada dururken meseleyi sayılara dökmek doğru değildir. Sayı nerede önemlidir? Sayının önemli olduğu yerler var. Bir, farz namazların rekat sayısı önemlidir. İki, işte Ramazan orucunun gün sayısı önemlidir. Üç, tutulamayan oruçların telafisi anlamındaki gün sayısı önemlidir. Dört, işte kefaret dediğimiz ödenekler var. Hataen adam öldürmenin, işte zihar denilen ahlaksızlığın ödeneği anlamında 2 ay peş peşe oruç tutma cezası var. Orada 2 ay önemlidir. İşte yalan yere yemini bozan kişinin 10 gün oruç tutması önemlidir. Veya 3 fakiri doyurması, giydirmesi. Bu tür konularda sayı önemlidir ama meseleyi tesbihe dönüştürdüğümüz zaman belli sayılar üzerinden böyle işte şu kadar dersen öyle olur, bu kadar diyemezsin gibi böyle dayatmacı mantıkların doğru olmadığını bu vesileyle sizlere ifade edeyim. Buradan zikir yok, tesbih yok demediğimi yeniden hatırlatayım. Zikir ne kadar yaparsanız Allah o kadar sevabını verir. Çünkü Allah'ın emrini tutuyor olmak söz konusudur. Tesbihin de sabah akşam gece gündüz devamını Rabbimizin emrettiğini beyan edeyim. Allah'ın emirlerini sayıların altına gizlemeyi hiç hiç ama hiç doğru bulmuyorum. Bu vesileyle hayatını tesbihe dönüştüren yiğitlerden olma noktasında Rabbim sizi de bizi de başarılı kılsın diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.